Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Şöyle dondurucudan biber koydum tavama. Melemen yapacağım. Şöyle ona demliğe koydum. Şimdi demleyeceğim. Bu da böyle buzu biraz erisin. Ondan sonra yağsını ekleyeceğim. Buzunu eritiyorum şu an. Domatesi rendeleyeceğim. Böyle bir melemen yapacağım bugün de sahura. Hepinize hayırlı sahurlar. Sahur hazırlığından başlayalım. Bakalım devamı nasıl gelir videomuzun. Şöyle domatesimi rendeledim arkadaşlar. Bir tane büyük boy domatesi. Satın alma olduğu için doğruyorum ya böyle küp küp, yine de erimiyor. Çözümü böyle rendelemekte buldum. Şöyle biberlerim de yağda kavruldu. Yazdan buzluğa atmanın faydaları. Domatesim bitti de biberim hala var. Böyle melemene çok iyi oluyor. Yazın yine bol bol yaparım. Evet, Rambo Bey'in melemeni hazır. Nasıl görünüyor Ramazan? İki yumurta kırdım bak, iyi şanslısın.
İyi, sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Var mı eksik?
Eksik yok, artık başlayabilir miyim?
Tabi başlayacağım. Çayını doldurayım mı?
Neden olmasın?
Tuzu falan inşallah iyidir. Tuz getirmemiş miyim?
Neden olmasın?
Getireyim mi? Dur bir bak tadına. Bizim evde tuz kavgası çok olur arkadaşlar. Sizin evde nasıl?
Yo yüzü.
Ha iyi canım. Yumurtayı atmadım. Sadece domates attım. Böyle bir melemen. Ramazan'a şifa olur inşallah. Güzel güzel tutar orucuna. Hadi ben kapatıyorum. Arkadaşlar bugünkü iftar yemeğimiz kayınvalidemden sayılır. Şöyle tavuk almış gelmiş. Ben de bir güzel onu böyle borcam yemeği yaptım. E, oturtma diyoruz biz. Patates, tavuk, e, biber var içinde ama biberim buzluktan arkadaşlar. Küçük küçük e, doğradım. Pazardan almadım. Domates e, koydum. Salçalı bir sos yaptım. Sıvı yağ, tuz. Şimdi bunu e, fırına süreceğim. Güzelce pişsin iftarımıza. Hep birlikteyiz. Kayınvalidemler bugün yemekte, bizde pilav yapacağım yanına. E, çiğ köfte var bir önceki günden. Onu da koyarım yine. E, mercimek çorbam var. Tatlım yine var. <laughs> Kompostom var. Bugün e, biraz rahatım yani. Çorba işim falan yok. Sadece bir ana yemeğim yoktu. Bir de pilav yapacağım. Rahatım. E, şimdi şöyle fırına gönderelim. Fırınımı açtım. Gidiyoruz fırınımıza. Arkadaşlar şöyle pilav yaptım. Şehriyem kalmadı. E, normalde yarın alışverişe çıkacaktık. Misafirlerimiz de ani olduğu için e, yabancı da değiller. O yüzden şöyle pilavım burada. Dünden mercimek çorbam var.
Yemeğimize bakalım. Yemeğimiz de enfes görünüyor gerçekten. Çok güzel olmuş. Salata yaptım. Vişne kompostosu. Bugün de iftarımızı böyle geçireceğiz. Yani aniden haber ettikleri için. Yani üçü de kayınvalidem geldi. Zaten yabancı da değil. Bilmiyorum. Öyle ağam şam bir e, ağam şam yediğimiz günler de oldu arkadaşlar. O yüzden onlar aramıyor. Şöyle çok güzel bir şekilde fırın yemeğimiz de pişti. Afiyet olsun bizlere. Şu küçük tepsimin üzerine e, tabaklarımı hazırladım işte, çorba kaselerimi. Şu çiğ köftemiz dünden kalan, bitiremedik. Ben bunu yeniden sıktım arkadaşlar. O kadar bozulmuştu ki e, dün bitiremedik. Bunlara da nasipmiş. Bunu da koydum. Atıştıralım diye şöyle salata yaptım. Bu karışacak. Burada tatlımız var. Limon bardak. Hazırlıklarımız böyle arkadaşlar. İftara da bir saat kaldı. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Rabbim nice nice Ramazanlara eriştirsin.
Ben Meksika'ya gittiğimde
Niye bağlanmasın?
Sesini kıs hele Kadir abi, bir mutuya bas hele hemen.
naylon bir hastane çadır kurmuşlardı.
Niye bağlanmadan? Girsen telefonda YouTube'a ne açacaksın?
Binanın içine girdiler.
Wi-Fi'ye bağlamam ben.
Evet, iftar soframız hazır. Sadece tatlımız eksik oldu da çayla mı ne yerler bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Her şeyimiz var.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Afiyet olsun hepinize. Ellerini. Ellerini iyi koy Mustafa Yiğit. Allah demir yat secdeye var.
Anne. Ebe. Anne. Ebe.
Ha öyle yap öyle. Hadi git namazda kıl orada. Namazlığına kıl hadi gel serelim.
Ne?
Sereyim gel.
O müstün yavası olsun, bu da benim olsun.
Tamam.
Bütün en sevdiği.
Hadi kıl. Allah de. Ha? Ha? Allah de. Dua et bir de ellerini aç Mustafa. Kalk ayağa otur dua et. Aç ellerini şöyle. Mustafa şöyle yap ellerini. Şöyle yap ellerini. Ha? Amin de bir de. Subhanallah demir. Allahu Ekber de.
Ay. Hadi sen de gül benim gibi.
Hadi Mıstık sen de kıl. Allahu Ekber de. Amin de. Otur. Hı?
Yamasımı yiyeceğim diye.
Allah de Mıstık.
Mustafa Allah de. Hı? Oo, Emir'e bakın, dülledi namazlığını. Bir de tesbih çekseydin Allah Allah Allah.
Anne.
Hı? Sen de dülle Mustafa. Sen de dülle.
Bak seninkini duyayım mısın?
Göster abisi.
Bak. Önce şöyle.
Hı? Kare yap. Hı?
Böyle.
Hı?
Böyle. Ah. Şimdi ve annene ver.
Şuraya koy.
Benim yamasımı koyayım.
Üstüne koy abine.
Heh.
Hı?
Öyle değil.
Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım Ramazanınız güzel geçiyordur. Bizimki de iyi geçiyor çok şükür elhamdülillah. Ee, şöyle bir alışverişten geldim arkadaşlar. Şöyle kısaca neler aldım bir paylaşayım sizlerle. Alışveriş vlogu olsun. Market çok kalabalıktı. Çekim yapamadım. Ee, oruçtan olsa gerek. O yüzden dedim evde hemen hızlıca gösteririm. Şöyle el sabunumuz bitmişti. Bir tane sıvı el sabunu aldım. Yine Mustafa Yiğit'e bez aldım. Bu bezden başkası pişik yapıyor arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Ee, şeyden değilmiş yani, geçenlerde turşu falan e, yedi dedim. Portakal dedim. Ondan oldu dedim ama o zaman da slip almıştım. Bezi değiştirmiştim. Çok yara olmuştu. Ee, sebebi şeymiş. Bez değişikliğindenmiş. Yani geçen bunu taktığımda turşu da yedi, portakal da yedi, domates de yedi ama pişik olmadı. Bu kremli olduğu için doğduğundan beri değildi. Ee, bir yaşından sonra falan biz buna geçtik. Bu güzel oluyor. Bilmiyorum, değiştirmek istemiyorum bunu da. Şöyle tost için kaşar aldım. Kahvaltıda falan yenmiyor da işte tostun içinde e, mecburen bu kaşar aranıyor. Benim eşim de bir tost hastası ki sormayın. Yine aynı şekilde sucuk tost için. Şöyle hiç kakaom yoktu. Kakao aldım. Kek falan yaparım ya da e, ne bileyim brownie kek yaparım diye aldım. Emir şöyle Nutella diye kendine çikolata aldı. Ekmeğine falan sürüyor. Şöyle deterjanım az kalmıştı. Yani şeyim, çamaşır deterjanım. Bundan aldım. Dedim gitmişken alayım. Ee, kutunun dibinde biraz var. Şöyle tuvalet kağıdı aldım. Burada ne varmış? Şöyle fiyank, fiyank, fiyank kraker, kraker. <laughs> Fiyonk kraker aldık. Çocuklar çayın yanına falan istiyor. Şöyle Kemal Paşa tatlısı aldım arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz eşimle birlikte. üç paket aldım bundan. üç paket aldım bundan ben. İnşallah güzeldir. Geçen sene ben çok yaptım bundan. on iki T L fiyatı. Marketlerde biraz pahalı oluyor. Ben de üç paket aldım.
Şehriye, tel ve arpa şehriye. Hiç kalmamıştı. Şöyle makarna. Pirinç geçen almıştım. Hoşuma gitti. Yine bundan aldım. İyi yani, güzel. Yeşil paket de güzel oluyor Bim'in. Şöyle mercimek. Bizim evin vazgeçilmezi mercimek çorbası. Ondan aldım. Burada hep ıvır zıvır poşeti. Diğer Kemal Paşa tatlıları. Peynir tatlısı diye de geçiyor. Çok güzel. Bim'de bir sürü tatlı vardı. Kalburabastı vardı. Revani bile vardı ama onları ben evde yapıyorum diye bunlardan aldım. Emir bir tane puding atmış arabaya. Şöyle balıklardan. Şöyle eti puflardan aldı Emir. Şöyle ben bir tane bulyon aldım. Biliyorum zararlı diyeceksiniz ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bunların içinde zaten hangisi zararlı değil ki? Sucuktan tutun da yani her şey zararlı, bilmiyorum ya. Çikolata olsun zararlı. Şöyle çöp torbası. Emir şuna şey diyor, hamburger çikolata diyor arkadaşlar. Şey, Çoko Prens ya. E, bisküvinin arasında çikolata. Buna hamburger çikolata al anne bana dedi. Bundan aldık. Hep Emir'in istediğine göre aldık. Şöyle bunlar indirimdeydi. dört tanesi on beş liraydı. Normalde markette fiyatı bir tanesi beş lira arkadaşlar. Albeni beş, on, on beş, yirmi lira. Yani bir tanesi bedavadan diye düşünebilirsiniz. Yine Emir'in abur cuburları. Bir tane de şöyle kadayıf aldım. Bu da yirmi iki T L'ydi arkadaşlar. Yine marketlerde çok pahalı. Dedim evde dursun. Oruçta da yaparım bir gün. Bugün tatlımız var. Bugün tatlı yapmayacağım. Şöyle hamur kabartma tozu ve burçak aldım. Yine bunu da e, ne için aldım? Magnolia yapacağım. Uzun uzun zamandır yapmıyorum. Eşim seviyor magnolia'yı. E, hazır malzemelerim de var. Bir tek burçağım eksikti. Bunu da yapacağım. Bir de alışveriş videolarını uzatıyorsun diyenler var. Ben sadece sohbet amaçlı arkadaşlar. Sevenler var. Ne bileyim yani paylaşıyorum sizlerle. Konuşmak iyi geliyor bana. Ee, bunu da magnolia yapacağım. Muz da e, almıştım pazardan. Çilek yerine muzlu biz daha çok seviyoruz. Muzlu bir magnolia tarifi gelecek sizler için. Son. Arkadaşlar bu kadar malzeme sekiz yüz T L tuttu, inanabiliyor musunuz? Yani şu kaşar peyniri olmuş yüz elli lira, bez olmuş yüz lira, deterjan olmuş sadece yüz lira.
Yani bunların üçü sadece üç yüz elli dört yüz lira. Düşünün yani üç yüz elli lira. yüz, yüz, yüz elli. Neyse Allah bereket versin. Allah herkese alım gücü versin arkadaşlar. Ben bunları bir yerleştireyim hemen yerlerine. Abur cuburları bir saklayayım ben. Bir operasyon yapayım mutfakta. Yemekten sonra ödül olarak veriyorum. Ondan sonra yiyorlar yemeklerini. Daha sonra iftar hazırlığına geçeriz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar bugün menümüzde dolma var. Şöyle dolma yapacağım. Diğer biberlerim şurada, ben bir yıkayıp geliyorum hemen. Niye bu kadar az derseniz dünden yemeğim var. Onun yanına ek olarak arkadaşlar bir de şehriye çorbası yapacağım. Onun için orijinal tavuk suyu çıkardım. Köy artık tavuk muydu horoz muydu bilmiyorum. Böyle şeylere koymuştum. Ondan da güzel bir şehriye çorbası olacak. Şimdi şöyle buzlukta da hazır içim vardı. Dedim bugün dolma yapayım. Epeydir yapmam. Yanına da bir salata gider.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum. Bak bana gel.
Dolma mı pişiyor sen bana?
Evet annem. Yiyecek mi?
Güzel.
Dur bir domates getirelim.
Suya koyun.
Dur dur yıkayayım yıkayayım onu ver.
Yıka.
Ne yaptın?
Evet, çiğnedim, çiğnedim, çiğnedim sakızımı.
İyi.
Bak yani yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
<laughs> Sakız aldık. Emir'e bakkala gittik ekmek almaya. Ne yaptın diyorum, çiğnedim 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 diyor.
Bakın burada Mustafa için olsun.
He, at dedim içine koy annem.
Bakın. Bakın. Benim Spiderman tişörtüm var burada. Spiderman'den Spiderman yapacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi dolma yapacağım anneciğim. Akşam yemeğimize inşallah.
Dolma yapacak. Akşam yemeği yapacak annem şimdi yemek.
Yemeği. Yemek evet. Yiyecek mi dolma?
Annem elini hiç kesmiyor.
Emir dolma yiyecek mi?
Yemeyeceğim.
Niye ya?
Sevmiyorum ya normal acı ya.
Ya Emir var ya, ne yapsam bilemiyorum. Hiçbir şey yemiyor ya. Yani hiçbir şey yemiyor derler ya arkadaşlar. Benim çocuğum gerçekten hiçbir şey yemiyor ya. Hiçbir şey yemiyor diyen çocuklara bakıyorum. Yani Emir'e göre iyiler. Domatesi falan yiyorlar. Bizim Emir domatesi bile yemez. Değişik. Bir huyu var işte. Değil mi? Sus hele. Kaç bakalım oradan. Küçük bir şöyle şey alayım kendime.
Aa, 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 yedi.
Ne oldu? Öbür dişinde, dişi de çürük Emir'in daha. Şöyle altlarından bir tane delik açtım. Arkadaşlar hormona bakar mısınız? Hiç çekirdek bile yok. Benim buzluktaki biberlerim bitti. Pazarda da gördüm, bir canım istedi.
O zaman pazardan biber ayar,
Kabak da var aslında, doldursam mı ki? Aynen iyi fikir, doldurayım.
ayar demiştim.
Mücver yapacağım da mücver de nasıl yağlı oluyor hiç sevmiyorum ben. Durun onu da getireyim. Şöyle bir, bir adet de kabağım vardı buzlukta. Onu ben şimdi üç parçaya bölerim. Ört annem ört. Şu biberlerin şeyini de ziyan etmeyelim. Günah olur. Altlarına döşerim olmazsa şey yanmaması için. Öyle arkadaşlar, bugün menümüzde şehriye çorbası, dolma, işte dünden yemeğimiz var. Salata yaparım. Dolmanın yanına iyi oluyor. Domates salatalık, çoban salatası. Marul iyi olmaz da. Ondan sonra bir de neyimiz var? Tatlımız da var.
Evet.
Kompostomuz yok.
Evet, bakalım da var.
Şöyle üç parçaya bölelim.
Anne onlar kabak mı?
Hmm.
Kabak.
Hı.
Bildim anne kabağı.
Hastanede falan çıkar ya, ben severim Emir onu.
Ne çıkar?
Şey. Şunu oyalım içini. Benim oyacağım vardı da nerede ki onlar? Çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Bu dolma şeyler için güzel oluyor böyle patlıcan, patates.
Dolma mı?
Bakın bıçakla kenarları şey olabiliyor. Hmm.
Anne.
Aman göz diyedim vallahi, göz diyedim kendime. Bıçakla kenarları deliniyor diyecektik. Kendimiz deldik. Şöyle bıçakla şey atalım.
Anne bu da mı bıçak?
Hı hı.
Amanı ye. Uy. Babamın sepetinde de bıçaklar var.
Önce bir kaynattım arkadaşlar dolmalarımı. Şimdi yarımda dinlene dinlene pişiyor. Burada çorbam var. O görmüş olduğunuz tavuk suyunu hep ekledim. Enfes bir çorba olacak. Şimdi bir de limon sıktık mı Hatta şimdi pişsin, Emir'le Mustafa'yı da içireceğim. Tam bir şifa deposu. Şehriye tek başına böyle vitaminsiz ama böyle tavuk suyu eklediğiniz zaman güzel oluyor. Nane falan koymadım. Siz koyabilirsiniz. Ee, bizim çocukların genzine yapışıyor. Sevmiyorlar. Şöyle kaynasın. Çocuklarıma içireceğim. Şifa olur inşallah. Dolmamız da burada ağır ağır pişsin. Arkadaşlar iftarımızı yedik.
Merhaba, merhaba.
Anneciğim bir saniye konuşmama izin ver. Ondan sonra bulaşıkları toparladım. Akşam üzeri düdüklüye kemik koymuştum arkadaşlar. Buzluğumda e, son kemiğim vardı. E, son kemiğim yani. E, dedim bunu da haşlayayım. Etli olan yerlerini yedik. Dolma fazla yenmedi. Bilmiyorum, iki üç tane anca yedik. Zaten bir çorbayla doyuluyor. Çocukların da zaten yiyeceğini. Kemik haşladım. Şöyle kemik sularını da e, kaplara çektim arkadaşlar.
Çok güzel.
İlikli kemik suyuydu. İlikleri gerçekten o kadar güzel pişmişti ki e, süzdüm. Şimdi süzgeçten geçirdim. Böyle tertemiz oldu. Mis gibi soğumasını bekliyorum.
Mama, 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 mama,
Soğuduktan sonra şimdi daha sıcak. Böyle tepsiye koydum. Hepsi bir arada dursun diye.
mama.
Soğuduktan sonra buzluğa atacağım ve pilavlara, çorbalara ekleyeceğim. Çok güzel oluyor. Besleyici oluyor ve tatlı oluyor. İnşallah kuzulara şifa olur. Ne yapıyorsun Emircik? Ocağımı da silmedim.
Anne, sadece bundan.
Olur annem. Demleyelim de dökelim. Canın mı istedi? Yo yo dökme, dur dur dur. Anneciğim dökme. Bu şekilde kemikler sularımız da e, hazır. Güzelce görünüyorlar. Patates falan da atmıştım içine arkadaşlar. Şöyle kemiğin. Sadece üç tane ama hiç yenmedi, görüyorsunuz.
Anne yine puding yapabilir misin?
Dolmam duruyor. E, patates duruyor. Olmadı bunu yarın ben hemen patates köftesi yaparım. Ben çok severim. Ya da sabah böyle ezerim, yağda kavururum. O da güzel oluyor kahvaltıya. İki tane ekmek almıştım arkadaşlar. Kalan bu. Bakın. İki ekmekten kalan bu. Şunu eşim sahurda tost ister veya melemen. Yarımı ona ayırdım. Sabaha da ben markete giderim. Böyle bayat kaldı mı yenmiyor. Ee, günlük bize iki ekmek ideal. Bunlar da şimdi soğuyunca buzdolabına kaldıracağım. Soğumasını bekliyorum. Mustafa ne yapıyorsun? Mustafa yarın tıraşa gidiyor inşallah.
Anne, dur.
Yarın veya pazartesi günü.
Dur, dur, dur.
Çayımızı içtik, çekirdeğimizi yedik.
Anne,
Ne istiyorsun?
dur.
Süt istiyormuş Mustafa Yiğit. Mustafa Yiğit sütünü içecek. Emir abisiyle birlikte uykuya geçiş yapacak arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Öpücük at bir de. Bay bay arkadaşlar de.
Ateş.
Bay bay de.
Baba.
<laughs>